Herkese merhaba. Bu zor dönemi atlatabilmek için evde kalın, yaşamda kalın diyoruz. Bugün size yeni kurulacak partimizin tüzüğü üzerinde görüşlerimizi aktarmaya başlıyoruz. Biz, yüzüncü yılına yaklaşan cumhuriyet ve demokrasimizde lider sultası ya da liderler oligarşisi olduğu ve bunun partilere hakim olduğu görüşündeyiz. Genel başkanlar seçimle geliyor. Yani partilerin kurultayları tarafından seçiliyor. Seçilen genel başkan milletvekili adaylarını belirliyor. Aynı zamanda delegelik sistemini de istediklerinin seçilmesi yönünde dizayn ediyor. Koltuğa oturmak için genel başkanın gözüne girmek isteyen parti örgütü de genellikle genel başkan yanlılarının seçilmesini sağlıyor ve bu bir kısır döngüye dönüşüyor. Bu sistem bir süre sonra delege ağalığına, çeteliğine kadar gidiyor. Açık olan şu ki, siyasal yaşamımızda parti genel başkanları kısa süre içerisinde seçimli değişmezlik hakkı elde ediyorlar. Bunun getirdiği kalitesizlik, liyakatsizlik de partiyi zamanla kemirip güçten düşürüyor. Cumhuriyet tarihimizde belki de iktidarların hep yeni kurulan partilerce kazanılmasının nedeni eski partilerin içten çöküşleri ve değişim duygularını kaybetmeleri olabilir. yirmi yıl süren siyasi yaşamım boyunca gözlediklerim, tecrübelerim bu gerçeği değiştiremezsek iktidarın da hayal olduğu yönünde olmuştur. Ya Cumhuriyet Halk Partisi'ni değişime uğratacak, dönüştürecek ya da iktidardan vazgeçecektik. Adil şekilde demokratik yollarla C H P'yi dönüştürme çabalarımız içeride hakim güç haline gelenlerce engellendi. Bunu yapmanın yolları kapanınca bir yol açmak meşrudur diye düşünüp yeni bir parti kurmak, hepimizin geleceği için dedik ve yola çıktık. Yeni parti fikrimiz sadece koltuk üretmek, parti sayısını arttırmak amacı taşımamaktadır. Bizler siyasi yaşamımıza yirmi birinci yüzyılda da egemen olan değişmez genel başkanlık ve delegelik sisteminin getirdiği arızaları tamir etme amacı taşıyoruz. En önemlisi de iktidar hedefleyen, halkçı, demokrat, ilkeli bir siyasi partinin genetiğini oluşturuyoruz.
Bu genetiğin en önemli kodu genel başkan seçiminin tüm üyelerin katılımı ile yapılmasıdır. Delegelik sistemi kısa sürede enfekte olabiliyor. Değişim için on yıllar beklenemez. İkincisi, en önemli olan genel başkanların görev süresi. Bu da üç dönem, yıl olarak da yedi yıl olarak belirlenmeyi önermek istiyoruz. Kongremiz uygun görürse genel başkan seçilirlik yaşının da altmış beş yaş sınırı getirilmesini kendi düşüncem olarak önermek istiyorum. Uygun görülürse yaş sınırı da partimizi dinamik ve değişimlere açık tutacaktır. altmış beş artı yaşlarda partililerimizi genel başkanlarımız danışman makamları olarak görülebilir. Akil kadrolar olarak tecrübelerinden faydalanılabilir. Genel başkanlık her anlamda daha genç, daha dinamik bir makam olmalıdır. Tüzükte yapacağımız pek çok değişiklikleri önümüzdeki günlerde sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Haziran sonu şartların da uygunluğuna bağlı olarak partileşme sürecini tamamlamayı hedefliyoruz. Bütün gelişmeleri sizlerle paylaşmayı açık olarak sürdüreceğiz. Gizli hiçbir gündemimiz olmayacak. Sizlerden geleceğin iktidarı, demokratik, halkçı, kurucu değerlere sahip, yeni siyaset eksenli Gelişim ve Demokrasi Partisi kuruluşuna destek istiyoruz. Birlikte hazırlanıp birlikte kazanabiliriz.